Herkese merhaba. Evet, Uçucu Yağperin Suzan ben. Bugün hepinize şimdi Mayıs ayının promosyonlarından bahsedeceğim. Evet, Avrupa'da Mayıs ayında ne sürprizler var, ne ürünlerimiz var ve bu ürünleri ne şekilde kullanabiliriz? Onun bir özetini vereceğim. Her zamanki gibi bir e, e, PowerPoint hazırladım, bir sunum hazırladım. Bu sunum eşliğinde göstereceğim. Soruların olduğunda ister Uçucu Yağperin Suzan bana başvurabilirsin ya da bizim takımımızdan olan danışmanına başvurabilirsin. Biz senin için buradayız. Evet, şimdi ekran paylaşımında bulunuyorum. Umarım ekranım görünüyordur. Evet, hoş geldin Mayıs ayı. Mayıs ayında da çok güzel promosyonlarımız, çok güzel yeni ürünlerimiz var. Bunun da kısa bir özetini hemen önceden göstereyim. Evet, Terra Shield ayın ürünü. Ondan sonra e, yüz kremimiz, güneş koruyucu yüz kremimiz var. Bu ay yüzde on indirimli. Çok güzel Coast Blend, Coast karışımımız var. Araba difüzörümüzle. Dudak kremimiz var. Güneşe karşı koruyucu ve Diamond Club tabii ki devam ediyoruz takım olarak Mayıs sonuna kadar. Evet, öncelikle Terra Shield'e bakalım. Terra Shield'i ben herkese tavsiye ediyorum. Özellikle şimdi yaz gelirken nerede yaşarsak yaşayalım, ister bu Almanya'da olsun, burası gene memleketidir mesela, ya da Türkiye olsun, Türkiye'de çok sivrisinekler var. Doğal bir koruyucu olarak Terra Shield'in desteğini alabilirsin. Evet, yüzde yüz doğal, güvenli, rahatlatıcı ve hoş bir kokusu var Terra Shield'imizin. Çevre dostudur tabii ki. İçerdiği uçucu yağlara bir bakalım. İçeriğinde susam yağı var. Baz olarak susam yağı alıyoruz. Citronella, ondan sonra limon otu yağı var. Kekik yağımız var. Sedir ağacı. Bütün bunları ya sardunya, ıtır yağı. Müthiş. Kokusu zaten şu anda bu söylediğim bitkileri düşünürsek kokusunun nasıl olduğunu tahmin edebiliriz. Evet. Ee, ayın ürünü ne anlama geliyor? Bu ay mevcut olan danışanlara, yani bir dōTERRA hesabın var ve sadakat programımızdasın, o zaman Terra Shield, yani on beş mililitrelik bu koruyucu uçucu yağımız sana hediye geliyor. yüz yirmi beş puanlık siparişinle. Sadakat siparişi olması gerekiyor. Evet, Mayıs'ın ortasına kadar verdiğin yüz yirmi beş puanlık siparişinle Terra Shield'i elde edebilirsin. Nasıl kullanıyoruz Terra Shield'i? Susam, e, susam o tohumu yağı bazı olduğu için direkt cildimize uygulayabiliriz. Çocuklar için de mükemmeldir. Ben Olivia'nın hep vücuduna bunu uyguluyorum. Olivia maalesef keneleri çok çeken bir kız. Dolayısıyla bu bizi şimdiye kadar gerçekten çok çok güzel korudu. Bacaklara, kollara ya da boyna uygulayabiliriz. Cilde dağıtıyoruz. Hem de bakım yapmış oluyor Terra Shield.
Terra Shield'in e, avantajı aynı zamanda duygusal avantajı da var. Neden? Bizim her yağımızda olduğu gibi tabii ki uçucu yağların duygusal yanı da var. E, Terra Shield daha çok dengeleyici ve topraklandırıcı özelliklere sahip. Açık havada mesela bir meditasyon yapabilirsin. Avucuna bir damla damlatıp Terra Shield'i koklayarak bu yağın faydalarından yararlanabilirsin. Evet, elbette yürüyüşe çıkarken de bir damla avucuna damlatıp teneffüs edebilirsin. Direkt direkt cilde uygulayabiliriz. E, seyreltebiliriz tabii ki eğer, eğer istiyorsak. Kamp yaparken bir difüzörle ortama dağıtabiliriz ya da bahçemizde oturuyorsak ya da bir balkonda oturuyorsak orada genelde sivrisinekler gelir yaz akşamlarında. O zaman da Terra Shield'in desteğini alabiliriz. Evcil hayvanlarda da kullanabiliyoruz ancak evcil hayvana bağlı. Yani kedilerde Terra Shield kullanımını mesela tavsiye etmiyorum. Bu konu hakkında mutlaka danışmanına başvur. Biz sana gerekli tarifi veririz. Evet, on beş Mayıs'a kadar yüz yirmi beş puanlık sadakat siparişinle bu muhteşem ürüne sahip olabilirsin. Bir sonraki ürünümüze gelelim. Sun Face yüz kremi. Evet, güneşe karşı yüzümüzü kur-, e, yüzümüzü koruyan ve aynı zamanda müthiş nemlendiren çok harika bir ürün. Ben yazın özellikle kışın da kullanıyorum ama yazın bunu kullanmayı çok seviyorum çünkü kokusu da çok güzel tabii ki. Çok güzel nem sağlıyor. E, hızlı emiliyor. E, ve çok hafif bir dokusu var. O da benim çok hoşuma gidiyor. Yani yazın sabahları kullandığımda altına ekstradan nemlendirici kullanmama gerek kalmıyor. Çünkü bu nemlendirici görevi de görüyor bu yüz kremi, yüz koruyucu krem. Mercan dostudur, vegandır ve nano olmayan çinko oksit içerir. Dolayısıyla cildimiz için en ideal koruyucudur. Sentetik maddeler içermeden mineral koruyucu. Evet, yüzde on indirimli, evet bunu söylemeyi unuttum galiba. Bu ay yüzde on indirimli ürünümüz dōTERRA Sun Face yüz kremimiz. Ee, e, sepete eklediğinde yüzde on indirim gösterilen fiyat, fiyata dahildir. Şimdi bir sonraki sayfaya geçelim. Bu seriye uygun olarak evet, lip balm, dudaklarımızı da unutmayalım tabii ki güneşe çıkarken. Genelde dudaklar unutulur, cildimize süreriz ama ne olur, aa dudağımızı koruduk mu? Hayır. Bu da bu üründe tam dudaklarımız için idealdir. Doğal, güvenli güneş bakımı. Avrupa'da yeni bir üründür. Stoklar tükenene kadar satın alabiliriz. Ee, mineral bir güneş koruması sağlar. Yine dudaklara çok güzel yoğun bakım yapar. İçerinde şia yağı vardır, kakao yağı ve Hindistan cevizi yağları barındırır. Tabii ki uçucu yağlar da içerir. Nane ve yabani portakal yağı gibi ferahlık da verir. Tadı da çok güzeldir. Kokusu çok güzeldir. Hiçbir sentetik içerik yoktur.
Bütün dōTERRA ürünlerinde olduğu gibi suya da dayanıklıdır seksen dakika boyunca. Evet. Bir sonraki ürünümüz de Coast Blend ve e, araba difüzörü. O, burada auto diffuser bırakmışım. <laughs> Almanca sunumdan araba difüzörü. Evet. E, Avrupa'da yeni ürün stoklar tükenene kadar satın alabiliriz. Evet, burada da görüyorsunuz ki e, farklı dillerde yapınca arada e, tercüme ederken kaça, kaçamaklar oluyor bu şekilde. Ben çünkü hem Almanca hem e, İngilizce hem Türkçe danışmanlık sunduğum için bazen böyle şeyler oluyor ama şu anda sözlü yaptığım için bunu düzeltmiş oldum. Evet, Coast Blend ile beraber şu gördüğümüz güzel araba difüzörü de yanında geliyor. Müthiş bir şey bu çünkü arabanın havalandırma kısmına takıyoruz. Üzerine birkaç damla yağımızı damlatıyoruz ve harika bir koku arabaya yayılıyor. Pasif bir difüzör yerine geçer bu. Coast Blend ile beraber gelir, alabileceğimiz bir üründür. Coast Blend'in içinde hangi uçucu yağlar var? Limon otu, limon, lemon eucalyptus, Douglas köknarı, sedir ağacı, manolya, portakal. Yani gördüğün gibi harika uçucu yağlar barındırıyor. Tam bir böyle deniz havası, mis gibi kokar. Benim gibi Almanya'da yaşıyorsan o zaman bu kokulara ihtiyacın var. İstanbullu kız olarak tabii ki İstanbul'un kokusu, o deniz kokusunu bundan hasret gideriyorum, öyle söyleyeyim. Evet. E, tabii ki başka uçucu yağları da damlatabiliriz. Bu e, difüzörün üstüne illa Coast damlatmam, damlatmamız mecbur değiliz bu konuda. Başka yağların da yardımını alabiliriz tabii ki istediğimiz gibi. Evet, şimdi tabii ki Diamond Club yani e, hediye yağlar devam ediyor. Yeni danışanlar, yeni müşteriler için, takımımıza yeni katılmak isteyenler için, uzun süredir düşünüyorsan, ben dōTERRA'ya başlamak istiyorum ya da sen şu anda bizim takımımızdasın ve tanıdığın, ailenden tanıdıkların var, arkadaşların var. O zaman tavsiye et, et- e, edebilirsin. Bu şekilde yüz puanlık siparişte Wild Orange yabani portakal yağı, iki yüz puanlık siparişte Wild Orange ve Balance topraklandırıcı Balance yağımız, dört yüz puanlık siparişte de Balance ve Adaptive hediye geliyor. Daha ayrıntılı bilgiye ulaşmak istiyorsan lütfen bana veyahut da takımımızdan danışmanına ulaş. Bu şekilde size sana en güzel yardımı sunarız. En güzel paketi oluşturup hediyelerini alırsın. Evet. Çok daha fazlası var tabii ki. Önceden de dediğim gibi üç dilde danışmanlık sağlıyoruz. Akıcı olarak Türkçe, Almanca ve İngilizce. Webinarlar var, eğitim kursları var, podcastlar var. Bunlara ulaşmak için bize mutlaka e, sor. Biz sana en iyi şekilde bir dōTERRA ailesi olarak destek olmak için buradayız. E, takımımızdan danışmanınla iletişime geç ve biz sana en güzel desteği sağlayalım.
Ben senin uçucu yağperin Suzan'ım ve bugün beni dinlediğin için çok çok teşekkür ederim. Umarım bu bilgiler faydalı olmuştur. Evet, güzel bir Mayıs ayına girdik. Çok güzel şeyler var. Ee, soruların olduğunda bizi nerede bulacağını biliyorsun. <laughs> Güzel bir Mayıs ayı dilerim.